Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bu yapmış olduğumuz civatalı konstrüksiyon birleşiminin artık imalat sürecine nasıl alırız, ne gibi işlemler yapmamız lazım, bunları sohbet eşliğinde gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi çelik birleşim kısımlarından biz bu yapıyı oluşturduk. Şimdi biz bunu dışa alarak daha doğrusu almaya çalışacağız. Çünkü program izin vermeyecek. Bu demo sürümü olduğu için kısıtlamaları mevcut ama biz nasıl işlemler yaptığımızı bu şekilde rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Şimdi bizim burada çizimler menüsü içerisinde yer alan görmüş olduğunuz gibi betonarme ile ilgili yapmış olduğumuz çizimler ve çeliklerle ilgili yapmış olduğumuz çizimler bizim yer almakta. Burada birçok seçeneğimiz var arkadaşlar. Biz genellikle bu konstrüksiyon çizimleriyle ve tekil eleman ve montajlar dahil konstrüksiyon çizimleri arasında gelip gidiyoruz. Ama siz isterseniz eğer bunları da teker teker görebilirsiniz tabii ki. Çelik çizimleriyle ilgili tıkladığınızda bunları, tekil elemanların çizimiyle ilgili tıkladığınızda bunları, montaj çizimlerine tıkladığınızda bunları rahatlıkla görebilirsiniz. Örneğin montaj tıklamalarına girerek nasıl bir yapı ortaya çıkacak, nasıl bir sistem ortaya çıkacak karşımıza görelim. Evet, şu anda biz iki boyutluyla ilgili ölçülendirmelerle ilgili hiçbir işlem yapmıyoruz. Bunu otomatik olarak program oluşturuyor. Şu an bir kasma, araştırma, hesaplama sürecine girdi. Bu yüzden şu an ekran gri. Bekletiyoruz sizleri, kusura bakmazsanız eğer. Gördüğünüz gibi program bu yükü üzerimizden almış oluyor. Normalde diğer programlarda tasarımlarımızı, üç boyutlarımızı oluşturduktan sonra, montajlarımızı yaptıktan sonra bunları teker teker biz gelip imalat resimleri için ölçülendirme yapıp montajlarını hazırlayıp falan filan bayağı bir uğraşıyorduk. Bu programda gördüğünüz gibi hiç uğraşmadan sadece bir tıkla geldim ben buraya, montaj çizimlerini hazırla dedim ve program otomatik olarak görmüş olduğunuz gibi montajlarını hazırlamış oldu. Evet, inceleyelim biraz. Yakınlaşıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu 11 metre boyunda ipimizin montaj aşaması. Montajın nasıl olacağına dair, ankrajların nasıl yerleşeceğine dair, ölçülerine dair gördüğünüz bütün incelemeleri ve ölçüleriyle beraber vermiş bulunuyor. Şimdi mesela bizim şu Ankrajımız bir yerde hazırlandıktan sonra ipe, 300'lük ipeye montajlanması gerekiyor. Montajına dair de bütün ölçülerimiz bizim burada yer almakta. Mesela ankrajımız bizim 350'ye 100, 100, 289, 10 şeklinde, yani 350'ye 450 miydi, öyle bir ölçüydü. Ankrajımız bu şekilde yerleşecekmiş ve orta kısmına ipe gelecek şu şekilde gördüğünüz gibi. Mesela burada P16, P16, P17, işte P17, P14 gibi poz isimleri yer almakta. Gördüğünüz gibi burada da 10 adet, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adet metrik 24 çarpı 440 demiş, 10.9 standartlarına göre 440 arkadaşlar uzunluğuydu. Gelin şu aşağıdaki köşede bir bizim malzeme listemiz var. Materyal listesi adı altında. Gördüğünüz şekilde P1, yani poz 1 dediği bir adet içeriğine girmiş 300'lük ipe, işte malzeme standartımız bizim oydu. Biz hatırlarsanız S235 materyal oluşturmuştuk. Onu seçmiştik. Biz burada bu karşımıza geldi. Uzunluğu 11 metre olacak demiş. İşte alanını, ağırlığını otomatik olarak burada ayarlamış oldu. Bizim montajımızın ismi C3 arkadaşlar. Bu kolona dair montajımızın genel ismi C3 olarak isimlendirilmiş. Malzeme listemize incelemeye devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi P14 bir adet kullanılmış, yani <clears throat> plaka 20'ye 350 <coughs> şeklinde, uzunluğu ise 500 milim olacak şeklinde bir plakamız. İşte P16'dan 2 tane, P17'den 4 tane, işte P43'ten 6 tane kullanılmış. P kaç dedik biz buna? P43. Gelin P43'ü bir arayalım bulalım. Neredeymiş bu P43, neymiş? Bir hatırlayalım. Gördüğünüz gibi bakın P43 bizim aşıklarımızın altında bulunan plakamızdı. Aşıklarımızı bağlantı yapacağımız plakamızdı. Gördüğünüz P43 burada kullanılıyor. Yani bizim bu kolonumuzda 1, 2, 3, 4, 5 adet, bir de yukarıda 6 adet kullanılmış. Bakalım doğru mu? Evet, 6 adet kullanılmış gördüğünüz gibi. Uzunluğu 269 milim 26.9 santim uzunluğunda parçalı şekilde gelmesi, dışarıdan hazırlatılıp gelmesi gerekiyor. Üst kısımdaki bağlantı noktalarına bakıyoruz gördüğünüz gibi. Yine burada deliklerimizin ve bağlantı plakalarımızın, kirişlerimizin yer aldığı bölüm. Üst kısımdan bakmış arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz katman Bizim aşıklarımızın oturduğu. Şu P19, P18 kısım kirişlerimizin bağlantılarının yapıldığı, P20, P1, P20 olan kısımda karşı kirişlerin gelip buraya montajının yapıldığı yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun eni 96 artı 231 şeklinde bir alan kaplıyor. Sol tarafında da yine ölçülerini belirtmiş şeklinde duruyor. Evet, bu kolonla ilgili incelememiz bu şekilde. Şimdi sadece bizim bu şekilde bir kolonumuz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iç kısımda da bulunan bir kolonumuz daha var. Bunun da C1 ismini vermiş. Bu bizim C3'tü. Bunun gibi birçok C5 ismine sahip C4 ve bunlarda kullanılan malzeme türlerine ilişkin bilgilerini vermekte. Gelin şu aşağıda bulunan bunlar neymiş onlara bakalım. Bu bizim az önce de bahsettiğimiz gibi ankrajımızın ölçüsü arkadaşlar. 320'ye 450 şeklinde bir, hatırlarsınız bu ankrajın alt kısmında bir şeyimiz vardı bizim. Beton ankrajı. Onun ölçüsü arkadaşlar. Bu tarafımızda gördüğünüz gibi 140'lık NPU'dan bir parçamış. Bu parçadan bir tane kurulacakmış. P6. P6'nın nerede olduğunu yine montajlarda arayarak bulabilirsiniz. Gelelim burada bizim çaprazlarımıza. Çaprazlarımızla ilgili gördüğünüz gibi detaylarımız da bu şekilde. Mesela burada P30 demiş. P30'un ne olduğunu buradan bulalım. P30 5 milim 34 79 uzunluğunda bir plakamız. Üst tarafta bulunan CHS bizim 89 yani 3 inç borumuzdu. Bu şekilde detaylarımız mevcut. Gördüğünüz gibi uzunluklarıyla dahil. Bakalım başka nelerimiz varmış bizim burada. Hanimiş. Sağ tarafa doğru gidiyorum. Evet, bizim orta kirişimiz. Gördüğünüz gibi şu burada gösterecek olursak şu bizim orta kirişimiz arkadaşlar. Orta kirişimizin detayını burada bu şekilde vermiş. Gördüğünüz üzere üst görünüş, alt görünüş 1/20 ölçeğinde montajına dahil. Burada bu şekilde yerleşmiş. Buradaki civata durumlarını da bu şekilde gösteriyor. Evet, sağ tarafa bakalım başka neyimiz varmış.
Burada da çaprazlarımızın imalat ve montajına ait resimleri bulunmakta. Gördüğünüz gibi orta plakanın burada bir boru gelecek, buraya montajlanacaktı. Burada da bir boru gelip montajlanacaktı ve X şeklini oluşturacaktı. Burada o detaya ait P10'dan bir tane yani borudan P34 neymiş burada bakalım gelin. P34'ü bulalım. P35 bunlar. P34. Evet, bizim aradaki plakamız, bağlantı plakamız, alın plakamız arkadaşlar. Evet, bu tür detayları mevcut. Sağ tarafta gördüğünüz gibi genel bilgiler verilmekte. Donatılarla ilgili, cirozlarla ilgili, bağlantı şekil şeması ile ilgili bize bilgileri vermekte. Bu konuda İdecad'e teşekkür ederiz. Şimdi geldik, pencere değiştir dedim arkadaşlar. Bu konuyu bu şekilde gösterdik. Daha başka neler var diye bakacak olursak burada tekil elemanlar ve montajlar dahil kısmına tıklayalım ve bir süre daha bekleteceğim sizi. Burada tüm izometrik bizim akslarımızın yerleştirmesi, parametreler de dahil, tekil elemanlar, montajlar, alt montajlar, üst montaj ve genel montajlar olmak üzere bizim aplikasyonlarımız, yerleştirme düzenlerimize de ait bütün çizimlerin yer aldığı bir montaj resmi şu an önümüzde hazırlanmakta. Alt tarafta gördüğünüz gibi nokta detay çizimleri oluşturuluyor. 8.8 demiş. Şimdi montaj çizimleri oluşturuyor. 26 adet montaj varmış. 3 tanesi oluştu. Biz sadece arkadaşlar gördüğünüz gibi bekliyoruz. Keyfimize bakıyoruz şimdi şu anda. Ya bunları oluşturmak da bir süreç, bir zahmet tabii ki. Beklemedeyiz. İsterseniz bu sıra zarfı içerisinde bir kahve yapabilirsiniz kendinize. Bir çay içebilir ya da ufak bir nefes alabilirsiniz. Size kalmış, keyfinize kalmış. Program sağ olsun otomatik olarak bizlere oluşturdu. Şu an bir şeyler çıkıyor önümüzde. Gördüğünüz gibi sol tarafta izometrik bir görünüşü, aks görünüşleri, işte aplikasyon türleri, yan taraf görünüşü, yan görünümü, ön görünümü. Daha sonra yavaş yavaş montajlara girmiş bizim aslanımız.
Güzel bir görüntü şu an karşımda. Evet, programda kendine geldiğine göre yavaş yavaş oynatabilir miyim? Müsaadenizle. Evet, oynattık. Şu şekilde yaklaşıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu bizim izometrik görünüşümüzdü. Burada görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde akslarımızı oluşturmuş. Biz oluşturduk tabii ki. Burada da oluşturuyor. Burada gördüğünüz gibi ankrajlarımız, bizim kolonlarımız, daha sonra çaprazlarımızla beraber aşıklarımız, üst aşıklarımız, üst çaprazlarımız burada dahil olmuş. Yalnız şurada şu sizi yanıltmasın. Hocam burada niye bir tane atılmış derseniz orta kısma zaten biz çapraz atmadık. Bu yan tarafın sadece şu çıkıntısı. Onu belirteyim. Gördüğünüz gibi bu bizim ankrajların yerleşim aplikasyonları arkadaşlar. Ölçek olarak 1/50 vermiş, 0 kodu. Biz beton kısmına yerleştireceğimiz ankrajları bu şekilde bu ölçülerde yerleştiriyoruz. Yalnız sizden <clears throat> söylemek istediğim bir şey var. Bu ankrajları şu şekilde bir koordinat, yani sıfır noktası, orijin noktası aldıktan sonra mutlaka çaprazlarını <coughs> ölçmeniz arkadaşlar. Yoksa sizin bu ankrajlarınız bir dikdörtgen komutundan çıkmaya başlar. Bir tarafında bir şaşıklık olduğu zaman diğer ölçülere de montajlara da bunu etkiler. Bu biraz tecrübeyle alakalı olacak bir şey. Ondan dolayı yani mutlaka şu çapraz ölçülerini mutlaka şu şekilde alıp değerli arkadaşlar, ölçü araya girdi. Bu şekilde çaprazlarını alarak yerleştirmenizde yarar var. İncelemeye devam edelim. Evet, buradan yavaş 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 üzmeden. Evet. <clears throat> Bizim akslarımıza ait tekrar bir ön görünüşümüzü görüyorsunuz. Burada detay 2 demiş arkadaşlar. Detay 2'de bu birleştirmeyi bulabilirsiniz. Burada 88.9 yani 3 inç 5 milim kalınlığında borumuzun kullandığını söylüyor. Burada detay 6'da bu birleştirmeyi görebilirsiniz demiş. İşte detay 3'te bu birleştirmeyi görebilirsiniz demiş. <clears throat> Çok pardon. Detay 4'te de bu birleştirmeyi görebilirsiniz demiş. Üst kirişi bizden ipe 200 olarak oluşturduğunu söylüyor. Seçimlerimizi zaten biz yaptığımız için aşinayız. Hemen hatırlıyoruz arkadaşlar. Yine burada da bu şekilde bir gösterim sağlamış. Gelelim.
Ön görünümlerine. Ön görünümde görmüş olduğunuz gibi detay 8 olarak vermiş bize. Burada kod sınırının en üstün şu seviyesi 11 metre olduğunu belirtmiş. Burada yan taraf detay 8 iken burası detay 6. Farklılıklar olabilir. Ondan dolayı bu şekilde detaylandırıyor olabilir. Gördüğünüz gibi bizim iki kolon arası mesafemiz merkezden merkeze 6 metre, yani 6000 milimetre olarak vermiş. Tekrar incelemelerimize devam edelim. <clears throat> Burada bir kesit görünümümüz var görmüş olduğunuz gibi. Buradan göstermiş olmuş bize. Teşekkür ederiz bu konuda tekrar. Çeşitli kesitlerle bu görünüşlerimizi göstermiş oluyor bize. Evet, üst kısmına gelelim. Görmüş olduğunuz gibi çaprazımızın iki çaprazımı ve ortamın boş olduğunu biz planlamıştık. Bu şekilde yapmıştık. Burada yan görünümüne gelmiş 140'lık NPU kullandığımızı görmüşüz. Evet, buradan yavaş yavaş montajlar aşamasına geldim. Mesela şu köşede bulunan detay 7'yi bulalım arkadaşlar. Neredeymiş bu detay 7? Şöyle birazcık geldim. Detayları şurada görüyorsunuz. Detay 4, detay 8, detay 7. Evet, detay 7'ye ait aplikasyonlar bu şekilde yer almakta. Detay 7'de kullanılan malzeme 300'lük ipimiz var, 200'lük ipimiz var. Uzunluğunu belirtmiyor çünkü zaten o kısmı kesip aldığı için sadece burayı göstermek için, o yüzden belirtmez. İşte P21 neymiş P21, hemen şuradan bulalım. P21 aradaki görmüş olduğunuz gibi arka kısımdaki bizim ankraj bağlantımız, yani destek elemanımız. Onun da ölçüsü 10 milim et kalınlığında 150'ye 409 milim ebatlarındaymış. Evet, bu şekilde bizim detaylarımız var. Mesela burada detay 2 yan çapraz şu kısım olması gerekiyor. Detay 2 aynen öyle, şu kısım arkadaşlar. Zamanla siz de bu şekilde hakim olacaksınız, merak etmeyin. Detay 2'ye geldiğimizde bu şekilde bir bağlantı yapıldığını, ölçünün de bu şekilde verildiğini söylüyor bize. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde incelemelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Kolonlara geldik. Az önce sadece kolonları görmüş olduğunuz gibi tekil montajlarda göstermişti. Bunda tüm izometrikten, aplikasyonlardan, montajlardan, tekil elemanlardan tekli yerleştirmelere kadar bütün çizimlerimizi otomatik olarak bu şekilde hazırlamakta. Şimdi gelelim sağ taraflarda bizim hazırlamamız gereken parçalara arkadaşlar. Burada P'leri yanlı, yani kullanmış olduğumuz malzemeleri. Evet, bu malzemeden görmüş olduğunuz gibi parça birden 8 adet kullanılacakmış. 8 adet bunlardan hazırlamamızı istiyor. Toplamda 11.000 uzunluğunda 8 tane, yani bu bizim kolonlarımız arkadaşlar. Aşağıya doğru indik. Gördüğünüz gibi 140'lık NPU'dan 15 tane bu ölçüde hazırlamamızı, deliklerini bu şekilde delmemizi istiyor arkadaşlar. Geldik buraya 200'lük ipe, bu 200'lük ipeden uzunluğu 5953 milim olacak şekilde 6 adet hazırlamamızı istiyor arkadaşlar. Geldik bizim aşıkların birleştirme levhasına. Gördüğünüz gibi açılımı toplamda 269'a 135 olan bir saj levha. Bunun kalınlığı 10 milim olacak şekilde toplamda 48 adet bundan istiyor arkadaşlar. Bunu hazırlamamız gerekiyor. Bükümlerinde bu şekilde 93'ten büktükten sonra şu arka kısım 67 kalacak. Alttan yukarı 47 kaldıktan sonra da 90 dereceyi bu şekilde tamamlayacak diye siz lazerci ya da Abgant bükümcünüze bu şekilde talimat veriyorsunuz ve bu işlemleri hazırlıyorlar. Yine bakın bunlar farklı, kesinlikle karıştırmayın arkadaşlar. Bunun 135 en uzunluğu iken 90 bunun en uzunluğu arkadaşlar. Bundan da 30 tane hazırlamamızı istiyor. Gelelim bizim bunlar P21, büyük ihtimal bu kirişlerle kolonların bağlantı levhaları olacaktı. Bundan 8 tane hazırlamamızı istiyor. Çaprazlarımızın bağlantı plakası, bundan 4 tane hazırlamamızı istiyor. Bundan 4 tane hazırlamamızı istiyor. Bu çaprazlarımızın orta bağlantı levhası, bundan 2 tane. İşte boruların iç kısma gelen plakalar, bundan 24 tane. Yine bundan 2 tane şeklinde gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam edelim incelemelerimize. Bu şekilde bizim hazırlık yapmamız gereken parçalarımız var. Bunları bu şekilde bakın, bu görmüş olduğunuz gibi neydi? Ankrajımızın alt taban plakası 20 milim et kalınlığında 350'ye 500 milim ebatlarında lazerde kesildikten sonra bu deliklerinde çap 26 olacak şekilde, bizimki neydi? Somunlarımız 24'tü. Yani gijon çaplarımız metrik 24'tü. Bu çapı 26 aşmamızı istiyor. Çünkü içerisine rahatlıkla 1 milim oradan 1 milim de oradan, sağdan soldan yani boşluk bırakmış oluyor rahatlıkla oturması için. Evet, bu şekilde Bunlar bizim aşıklarımız, 3 aşıklarımızın bağlantı yerleri ya da başka bir yerin tam olarak hatırlayamadım. Bu 3 milim plakamız, ankraj plakamız beton altında kalacak ankrajımızın sacıydı. Bunlar da arkadaşlar hatırlarsanız ipelerin arka kısımlarına atılan destek plakaları. Evet. Başka var mı? Evet, şu şekilde devam ediyor. Bu imalat süreci bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunları ölçüler kısmından istediğiniz bir ölçü varsa burada verebilir. Donatılar kısmında ya da taramalar kısmında bu şekilde alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bizim projemize ait bütün aplikasyon ve çizimlerin yer aldığı program bu konuda bize bu şekilde oluşturmakta. Raporlar kısmına ayrı bir değineceğiz arkadaşlar. Tasarım ve analiz kısmına da ayrı bir değineceğiz. Şimdi sizlerden müsaadenizle ufak bir ara istiyorum. Hemen döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim ilginiz için. Şimdi geldik, biz bu bölümleri işlemlerimizi yaptık. İmalat sürecine geleceğiz. Biz bunu nasıl dışarıya aktaracağız ya da nasıl bir işlem yapacağız? Şimdi arkadaşlar bizim bu projemizden, her şeyimizden emin olduktan sonra gelip buradan export diyerek ilgili, şu an tabi demo olduğu için bunu dışarıya aktarmaya izin vermeyecektir. PDF diyerek bakın gördüğünüz gibi bu komut demo versiyonunda kullanılamaz. Lisans almamız gerekiyor. İsterseniz buradan SAP 2000 ya da PDF ya da DWG, DXF gibi farklı formatlara alabilirsiniz. Ekran mesela görüntüsünü demiş. Demo versiyonunda limitlenmiştir demiş. Teşekkür ettik yine de bu şeyi bize verdiği için. İşte ne diyelim, statik proje görüntüsü <clears throat> diyelim. Bakalım buradan JPEG dosyalarını kaydettik. Görmüş olduğunuz gibi dışarıya biz bir görüntü almış olduk. Şu şekilde bakalım. Evet, şudur. <clears throat> Bakıyoruz nasıl bir görüntü almış. Normalde biz bunları İdecad'de dışarıya alarak çıktılarını alabiliriz. Bu şekilde işlem yapabiliriz. Normalde tabii ki <clears throat> bu kısımların AutoCAD'e çevrilmesi gerekiyor. Yani şu lazere gidilecek, kesilecek olanların bu şekilde siz buradan export deyip lisansınızı aldıktan sonra DWG ya da DXF formatına çevirdikten sonra ilgili düzenlemelerinizi yapıp sizin lazer kesimcinize, apkant bükümcünüze, giyotin kesimcinize göndererek bu parçaları hazırlatmasını isteyebilirsiniz. Tabi sadece hazırlanacak olanları yapmanıza gerek var burada. İpeleri dışarıdan hazır olarak 300'lük olduğu için büyük ihtimal 12 metre gelecektir. Çünkü standartları değişiyor onların. 6 metre ya da 12 metre olarak veriliyor. Buradan ilgili dışarı aktarma yaptıktan sonra artık yavaş yavaş imalat alma sürecine geçmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi çizim listemizde isterseniz sadece buradan aplikasyonlar ya da 3 boyutlu görünüm şeklinde seçebilir. Bu türde dışarıya export alabilir, çıktısını alabilirsiniz. Mesela şu anda sadece 3 boyutlu görünümünü almış oldu. İşte burada kolon ankraj çizimleriyle ilgili sadece çizimini getirtebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ankrajlarla ilgili de bizim montajımızı ve yerleştirmemizi getirmiş oldu. Evet değerli arkadaşlar, buradan çizim listesine tıkladığınızda yapmış olduğunuz hazırlamış olduğu programın çizim listesini seçebilir, önünüze çekebilirsiniz. Bu sıra zarfında oluşturmak için beklemeyecektir. Çünkü arka planda oluşturulmuş oluyor bunu. Direkt önünüze getiriyor çizim listesi. Bu yüzden burada bu kadar önemli. Pencere değiştir dediğinizde bir önceki çizim alanına, yani 3 boyutlu çizim alanına geri dönmüş oluyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bu videoda göstereceklerimiz bu kadar. Sizlerle beraber bir çizim oluşturmuş, tasarım oluşturmuş olduk. Bunlarla ilgili bizim çizimlerimizi, iki boyutlu çizimlerimizi almış olduk. Veremesek de dışarıya aktarmış olduk. Çünkü lisans sıkıntımız var. Bu derste, bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet.